Gayrimeşru yolla kazanılan parayla kurban kesilir mi? Haramdan bir para kazanmış. Kumardan para kazanmış. Efendim faizden para kazanmış. Haram yol. Allah'ın yasakladığı bir şey. İslam'a göre bu para değildir, bu mal değildir. İslam'a göre haram yoldan kazanılan mal değildir. İslam onu mal saymıyor. O yüzden bunlarla kurban kesmek caiz değildir. Muhterem müminler, o yüzden dikkat edeceğiz. Kestiğimizi helalinden böyle anamızın ak sütü gibi helal olan parayı kazanacağız zaten. Müslümana yakışan budur, böyle keseceğiz. Bir gün geldi bir kişi bana, kurban günlerinde memlekete gitmiştik. Bir soru sordu. Dedi ki hocam benim babam her sene kurban keserdi, bu sene parası yok. Bir hanım kardeşimiz soruyor. Ben de gittim bankadan faizli kredi çektim babama kurban kessin diye. Yaptığı işe bak. Kurban ibadeti diye faizli para çekmiş. Ya senin babanın parası var mı? Yok. E niye gidip günaha giriyorsun bir de? Adam sorumlu değil yani. Bazıları ayıp olmasın diye kesiyor. Bak bu olmaz. Ayıp olmasın, millete rezil olmayalım diye gidiyor bankadan faizli kredi çekiyor. Harama giriyor kurban keseceğim diye. Ya haram parayla ibadet olmaz muhterem müminler. Aman ha dikkat edelim. Çevremizdeki uyaralım. Ne olur ya kurban kesmezsin. Ben de bazen kesmiyorum. Ne olacak yani kurban kesecek kadar param yok. Ne oldu? Ayıp mı oldu şimdi? Allah Allah. He, kesenler verir. Sıkıntı yok. İkram ederler, onlardan alır. Şimdi dedi ki hocam dedi, ne olacak babamın kurbanı kabul olur mu? Sevap olur mu? Yanımda da bir akrabamız oturuyor. Ben daha cevap vermeden o aradan girdi. Kabul olur ama sevap az olur dedi. Şimdi böyle bazen bize cemaat soru sorar. Namazdan sonra çıkacağız. Sağdaki cemaatimiz soru soruyor. Bana soruyor mesela. Ben daha cevap veremeden soldaki fetvayı veriyor. Yani böyle cemaatimizin maşallah cesaretine ben hayranım. Ben bu kadar cesaretli değilim. Lütfen herkes işini yapsın. Sakın ha dini konuda, fıkhi konuda bilmediğimiz konularda hüküm vermeyelim. Evet, o yüzden böyle haram paralarla asla ibadete girişilmez.